Kullu nefsin zâikatul mevt fe innema tuvaffavne ucurakum yevmel kıyame femen zuhziha anin nâri ve udkhulel cenne fekad feze ve mel hayatud dünya illa mata'al gurur. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de her nefis ölümü tadacaktır buyuruyor. O gün kim ateşten kurtarılıp cennete girerse işte o kurtulmuştur. Unutmayın, dünya hayatı geçici bir metadan başka bir şey değildir buyuruyor Rabbimiz. Evet, Rabbimiz bir gerçeği dile getiriyor. Bütün insanların eninde ve sonunda öleceğini, hatta bunların peygamberlerin dahi bundan müstahni olmadığını söylüyor. Bakın, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a kadar gelen Adem Aleyhisselam'dan peygamberlik zincirinin en son halkası olan Muhammed Aleyhisselam da ölüm nimetiyle karşı karşıya kalmıştı. Her ne kadar ölüm meleği kendisine ey Muhammed dile sana bir ömür daha verelim mi dediğinde Peygamber Aleyhisselatu Vesselam sonunda ölmeyecek miyim dedi. Öleceksin ya Resulallah deyince Allah'ın Resulü şehadet parmağını kaldırdı. Beli refikül ala, beli refikül ala dedi. Ben Rabbime kavuşmak istiyorum dedi. İnanın ki Allah'la bizim aramızdaki yegane engel ölümdü. O yüzden Rabbimiz diyor ki kulum bana kavuşmayı isterse ben de ona kavuşmayı isterim diyor. Kulum bana kavuşmaktan hoşlanmazsa ben de ona kavuşmaktan hoşlanmam diyor. Evet, ölüm bir yok oluş değildir. Ölüm bir son değildir. O yüzden Rabbimiz اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنَ عَمَلَ buyuruyor. O hanginizin daha güzel amel işleyeceğinizi denemek için ölümü ve hayatı yarattım diyor. Bakın, önce ölümü sonra hayatı yarattım diyor. Aslında ölümden sonra bir hayat var. Nasıl anne karnında var olan bebeğin elleri var, elleriyle bir şey yiyemiyorsa, ayakları var, ayaklarıyla koşamıyorsa, ağzı var, bir anlamda göbek bağından yemeğe besleniyorsa, demek ki o çocuğun anne karnındaki o istidat ve yetenekleri ora için değil dünya için olduğunu anlarız. İşte bizim ruhumuzda var olan istidatlarımız ve yeteneklerimiz şu anne misali dünyanın içerisindeki rahmin içerisinde olan bizler aslında anne karnından çıktığı gibi ölümle başlayan bir yolculuk ve ebedi tabiri caizse bir mutluluğun peşine gideceğiz. Ama buna göre bir hayat yaşarsak, unutmayın, enkazın altında kalanlar öldü, üzerinde kalanlar ebediyen yaşayacak değil.
Depremin kendisine uğramadığı şehirler ve ülkelerdeki insanlar da ölecekler. Ölüm herkesi bulacak. Ölüm herkesi bulacak. Bakın Cenab-ı Allah İsrafil Aleyhisselam bekliyor. Sura üfleyecek. Şu anki kıyametin mukaddimesini yaşıyoruz. Hatta kıyamete nispeten bir kas- kasırgaya nispeten şu an bir meltem niteliğinde. Öyle günler gelecek diyor. Cenab-ı Allah emrettiğinde İsrafil Aleyhisselam sura üfleyecek. Sura üflediğinde güneşin defteri dürülecek. Yani Allah'ın El-Mü'min ismiyle emanet üzerine yatmış olduğumuz güneşin üzerimize düşmesinden korkmuyorduk. Yıldızların üzerimize dökülmesinden hiç korkmadık. Denizlerin taşıp da tabiri caizse bizi yok edeceğinden hiç korkmadık. Çünkü emanet ve güvenin sahibi Allah'tı. Biraz emanetini çekince, biraz güveni çekince aslında bize şunu hatırlattı. Sizin kainatta yeryüzünde gezip dolaşırken asıl amacınız bu değildi. Asıl amacınız Allah'a kulluktu. O yüzden bunu hatırlatmak için aynı bir annenin sobaya koşan bebeğin eline vurmak gibi aslında daha büyük bir beladan, gelecek olan daha büyük bir azaptan önlemek için Cenab-ı Allah bize şefkat tokadı vurdu. Önemli olan bunun farkına varmak. Önemli olan bunun farkında olabilmek. O yüzden İsrafil Aleyhisselam sura üflediğinde herkes ölecek. Sadece Cenab-ı Allah ve İsrafil Aleyhisselam hayatta kalacak. Cenab-ı Allah soracak, ey melekül mevt, kimler kaldı hayatta? Diyecek ki ölüm meleği, ya Rabbi Cebrail hayatta, Mikail hayatta, arşını taşıyan melekler hayatta, ben hayattayım ve hiçbir şekilde ölmeyecek olan sen hayattasın diyecek. Allah diyecek ki ölüm onları da alsın, onlar da ölecek. Bildiği halde soracak, ey melekül mevt, kimler kaldı hayatta? Diyecek ki ya Rabbi bir ben kaldım, bir de sen kaldın diyecek. Ölüm seni de alsın diyecek. Seni de bir sebebe binaen yarattım ey melekül mevt deyince ölüm meleği kendi ruhunu kabzedecek ve sadece Cenab-ı Allah kalacak ve gökleri ve yerleri dürecek ve sağ elini alacak. Kur'an'ın ifadesine göre şöyle haykıracak. Limenil mülkün yevm. Bugün mülk kimindir? Bugün saltanat kimindir? Ene malik. Ben malikim. Nerede yeryüzünün malikleri? Nerede yeryüzünün cabbarları? Nerede yeryüzünün müstekbirleri? Düğmeye bastığında insanları katledenler nerede? Nerede yeryüzünün malikliğini taslayanlar? Ev benim mülkümdür diyenlerin evleri nerede şu an? Dışarı benim mülküm diyenlerin dışarıdaki var olan malları nerede diyerek Cenab-ı Allah sessizliğe seslenecek. Hiç kimseden cevap yok. Cevabı kendi verecek. Lillahül vahidul kahhar.
Bugün tek ve kahredici güç benim diye Cenab-ı Allah seslenecek. Evet, daha sonra İsrafil Aleyhisselam'ı yaratıp insanları tekrardan dirilmesi için suru üfletecek. Ve insanlar çırılçıplak dirilecek. Ölmüş olduğu yerlerden baklagiller gibi çıkacak. Ruhlar bırakılacak ve bedenlerini bulacak. Herkes çırılçıplak bir şekilde mahşer alanında, yerin tamamıyla dümdüz olduğu ve bembeyaz olduğu bir mekanda mahşerde hesaba doğru gideceğiz. Herkes bir hesabın içinde olacak. Bu istasyonlar bizi bekliyor. Bakın şu an küçücük bir sallantıyla, küçücük bir dokunmayla sarsan Cenab-ı Allah'ın ne kadar cabbar olduğunu, ne kadar bir anlamda kebir ve aziz olduğunu gördük. Öyleyse bu hakikatlerde karşılaşacağımız o gün için şimdiden hazırlık yapmamız lazım. Rabbimiz bir teşhis katıyor ve şöyle buyuruyor, buyuruyor. Vel asır, asra yemin olsun ki şu dünyaya, şu dünyanın peşinden gidenlerin bir anlamda zaman noktasında yapmış olduğu şu hayatın zamanına yemin olsun ki innel insane lefî husur. Hepiniz hüsrandasınız diyor Allah. Eğer sure burada bitseydi biz de biterdik. Ama Allah teşhisi kattıktan sonra tedavi yapıyor. Diyor ki İllellezîne âmenû, ancak iman ederseniz, yani Allah'a, meleklerine, kitaplarına, ahiret gününe iman ederseniz ve amilus salihati, salih ameller işlerseniz, Allah'a layıkıyla kul olursanız, başlarınız secdeye giderken Cenab-ı Allah için giderse, Cenab-ı Allah'ın istemiş olduğu bir hayatı yaşarsanız ve birbirinize de hakkı sabrı tavsiye ederseniz hüsrana uğrayanlardan ayrılın denilecek. Evet, Cenab-ı Allah bizi bir anlamda bir yere taşıyor. Düşünmemizi istiyor, kendimize gelmemizi istiyor ve kalbimizde var olan o dünyalıkları atmamızı istiyor. Allah kalpte ikinci bir kumayı kabul etmiyor. O kalbin mekanı Allah'tır. Allah'ın haremi şerifidir. Sen oraya arsayı katarsan, sen oraya evi katarsan, sen oraya arabaya katarsan Allah seni onunla tokatlar. Cenab-ı Allah seni onunla imtihan eder. Allah'ın haremi şerifine bir şey katmayacaktık. Çok şeyler kattık. Allah kuma kabul etmiyor. Üzerine katılan her şeyle tokatlıyor ve orayı tertemiz etmek istiyor. Öyleyse dönme vakti gelmeli. Rabbimiz diyor ki, ey kendi aleyhleri adına haddi aşan kullarım, sakın Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Tövbe edin, Allah'a dönün, istiğfar edin. Allah çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir diyor. Rabbim merhametine mazhar olan kullarından eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Vafu anne ya Rahim, vafu anne ya Kerim, vaghfir lena zunubena ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme aziz islam vel müslimin ve ya zillel kafirine vel müşrikin. Allahümme aslih adana ve adad din. Allahümme kahir adana ve adad din. Ya Rahmanu ya Rahim ya Kerimu ya Cabbar ya Allah. Allah'ım ellerimizi sana açtık. Gönül sana döker derdini, dil sana arz eder halini. Senden başka ilah yok, senden başka Rab yok. Zatında, isimlerinde, sıfatlarında teksin. Eşin, dengin, benzerin yok ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin ve biz senin kulunuz ve biz iman ve ubudiyetimizde gücümüzün yettiği kadar ahd-ı misakın üzereyiz. Ya Rabbi yaptıklarımızın şerrinden sana sığınırız. Bize inam ve ihsan ettiğin nimetleri ikrar ve itiraf ederiz. Vermiş olduğun nimetlerin hakkını ifa edemedik ya Rabbi, bizleri affeyle. Bizleri bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi sana hakkıyla kul olamadık ya Rabbi. Ya Rabbi dünyaya daldık ya Rabbi. Nefsimize uyduk ya Rabbi. Ya Rabbi Peygamber Aleyhisselam'ın izini terk ettik ya Rabbi. Dünyalıklara taptık ya Rabbi. Yıllarca çalıştığımız evler bize mezar oldu ya Rabbi. Ya Rabbi onun mülkünün senin olduğunu anladık ya Rabbi. Artık kalbimizde hiçbir sevgi bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi yalnız senin sevgine mazhar olan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi acı bize ya Rabbi. Ya Rabbi merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen ol dediğin takdirde olur ya Rabbi. Bir ol de ya Rabbi. Tekrardan bu belaları üzerimize defet ya Rabbi. Defet ya Rabbi belaları üzerimizden. Bir daha oldurma ya Rabbi. Ya Rabbi belki hak ediyor olabiliriz ya Rabbi. Ya Rabbi biz aciziz ya Rabbi. Sen bağışlayansın ya Rabbi. Ya Rabbi biz nefsimize daldık ya Rabbi. Namazı terk ettik ya Rabbi. Tesettürü terk ettik ya Rabbi. Sen bize acı ya Rabbi. Ya Rabbi sen bize merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ayaklarımızı kaydırma ya Rabbi. Ya Rabbi bir daha yeri sarsma ya Rabbi. Ya Rabbi gök kubbeyi üzerimize yıkma ya Rabbi. Ya Rabbi kıyamete dair gelecek olan günlere hazırlık yapan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şehitlerimize merhamet eyle ya Rabbi. Ölülerimizi affeyle ya Rabbi. Kabir azabından emin eyle ya Rabbi. Korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Umduklarına nail eyle. Ya Rabbi ona cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Cennette gireceği mekanlarını seyrettir onlara. Ya Rabbi onlara cennet hilyesinden, cennet kokularından süründür ya Rabbi. Bizlere de ders almayı nasip eyle ya Rabbi. Peygamberin izinden gitmeyi nasip eyle ya Rabbi. Sana layık kul olmayı, bu saatten sonra şehadet getirerek La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek ölmeyi ve burada buna göre bir hayat yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.
Allah rahmet eylesin ölülerimize, bizlere de sizlere de sabırlar ihsan eylesin. Hakkınızı helal edin, belki kalbinizi şey yaptık. Allah razı olsun. Eyvallah. Allah razı olsun. Eyvallah.